Evet arkadaşlar, bugün Yardley'deyiz. Kayropraktör doktoru Levent Erdoğan'la röportaj yapmaya geldik. Kayropraktör doktoru Levent Erdoğan'la beraberiz. Kendisiyle kısa bir röportaj yapacağız. Levent Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Soruma başlamak istemeden önce ilk başta herkesin sorduğu soruyu, soruyu sorayım. Levent, e, Recep Tayyip Erdoğan'la bir akrabalığınız var mı yoksa tamamen isim benzerliği mi?
İsim benzerliği.
İsim benzerliği.
Şimdiye kadar bildiğime göre e, akrabalık yok.
Yok. Peki kendinizden biraz bahseder misiniz? Amerika'ya kaç yılında geldiniz? Ne işle meşgulsünüz?
Hay hay.
Neler yaptınız?
Tamam. Aa, Ben e, Amerika'da doğma büyüme bir e, Türk vatandaşıyım. E, Hayatımın çoğunu burada geçirdim. E, Ama dört senemi Türkiye'de geçirdim. yetmiş dört ve yetmiş sekiz seneleri arasında. E, Ama eğitimin e, çoğunu burada geçirdim. E, Türkiye'de İstanbul'da yaşadım. E, Levent e, muhitinde. Burada chiropraktör olarak çalışıyorum ve yirmi yedi senedir chiropraktik işinde çalışıyorum ve çok zevkli çalışıyorum.
Çok zevkli.
Evet, evet.
Kısacası kayropraktör nedir? Türkçe manası tam bilinmiyor. İnsanlar genelde masaj terapisi olarak düşünüyor veya manuel terapi olarak düşünüyor. Bunun Türkçe karşılığını söyleyebilir misiniz?
Hay hay, tamam. Chiropraktör.
Kayropraktör insanlar Türkçe'de masaj terapisi veya manuel terapi olarak düşünüyor. Bize açıklar mısınız kayropraktörü?
Evet, şimdi Türkiye'de yeni başlanmış bir ilim dalı burada Türkiye'de ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde master derecesi olarak eğitim veriyorlar Türkiye'de ve geçen sene iki bin on dokuz senesinde orada bir günlüğüne hocalık yaptım, şeref verdiler bana. Ama maalesef Türkiye'de çok yaygın değil. Aslında Türkiye'nin köklerinden gelen bir tedavi usulü bu. Şerafettin Sabuncuoğlu bin beş yüz senelerinde yaptığı bir hamlelerdir bunlar. Ama chiropractic'in aslı ismi Rumca bir kelimeden geliyor. İki kelime ayrımı. Kiros veya kairo, eller demek. Praktikos da yapmak demek. Demek ki elle uygulanan bir tedavi. Amerika'da bin sekiz yüz seksen beş senesinde icat edilen bir ilim dalı. Ve burada çok yaygın, kendi lisansı var, kendi yüksek derecesi var doktora derecesinde. Ve burada teorisi beyin ve vücut arasındaki teması kurmak. Eğer beyin ve vücut arasında herhangi bir kemik çıktıysa ve bu sinirin üstüne basınç koyarsa, bu sinirin gittiği doku, hücre, sistem iyi işlemeyecek. Çoğu insanlar chiropractic'i ağrılar için kullanırlar ve e, e, diyelim e, boyunda bir e, sinir e, darlığı var, sıkışması var.
Kollar, eller uyuşmaya başlar, ağrı olur, zayıflar. Veya da e, bel kemiğinde alt taraflarda eğer bir e, bozukluk varsa, diskte erime varsa bu sinirlere basınç olur ve oradan aşağıki kısım hem bel ağrısı hem de bacak zayıflığı veya bacak ağrısı ve uyuşması olabilir. Yani burada çoğunlukla onun için uygulanıyor ama genel sağlık için çok iyi bir şey. Çünkü bütün vücudu beyinle vücut arasındaki teması gayet net olarak kuruyor. Yani,
Peki herhangi bir sırt ağrısı olduğu zaman, size geldiği zaman veya herhangi başka bir yerinde ağrı olduğu zaman siz tedavi edebiliyor musunuz?
tabii ki ilk yapacağımız şey bir muayene. Muayenede nasıl hareket ediyor bu bel kemiği, boyun ve hareket eksikliği varsa orasını tespit ediyoruz. Bazen de röntgen bile çekiyorum. Burada chiropractor'ın çoğunun ofislerinde röntgen var ve görüyoruz kemiklerde bir bozukluk var mı, kireç tutma var mı? Ondan sonra diyelim midede bir ağrı var. Hiç tıbbi doktorlara gitmişler, bir cevap bulamamışlar. Biz de oraya giden sinir hattına bakıyoruz ve o sinir hattını açıyoruz. Ağrı olmasa bile.
Ağrı olmasa bile ağrısız bir şekilde tedavi.
O, olmasa bile.
Peki e, tedavi ederken herhangi bir ağrı çekiyor mu insanlar?
Çoğunlukla değil. Çektikleri ağrıdan başka, diyelim sırt ağrısıyla geliyorsun, o ağrı mevcut olacak vücutta. Ama genellikle ben ellerimi veya chiropractor ellerimi koyduğu zaman bu sinirlerin basıncını gidereceğiz ve çoğu zaman o saniyede, o anda ağrı gidiyor. Ağrı gider, birkaç gün sonra geri gelebilir. Çünkü bu bu bozukluk birçok senedir burada olabilir. Onun için defalarca bu oturana kadar yapmak lazım oluyor. Çok uzun bir süre değil ama vücut genellikle kendisi tutmaya başlar. O zaman hiç ihtiyaç kalmıyor buna.
Peki minimum kaç seans almaları gerekiyor insanların?
Örnek olarak daha genç bir insan ve basit bir durumla diyelim boyun büküklüğü var. Genellikle büyük bir problem yoksa on iki seans içinde çok rahata kavuşabilir. Ama daha yaşını almış biri, biraz kireç tutmuş, daha uzun vakit sürebilir. Çünkü ne kadar vakit o e, bozukluk varsa vücutta o kadar daha uzun sürecek. Onun için e, vücudu çok e, sağlıklı tutmak lazım. Spor, su, yemek, her şeyimizi yapmamız lazım.
Hepsi önemli diyorsunuz.
Uyku, hem uyku.
Peki yaşlılarda yaş farkına göre değişiyor mu? Yaş, daha çok yaşlı insanlarda uygulanıyor mu bu tedavi?
Tabii ki e, yani benim en e, yaşlı hastam doksan dört yaşında idi. Şimdi e, o çok seneler önceydi. Ama onların da bel kemikleri var. Ama onların durumlarında daha çok diskler erimiştir, daha çok kireçlenme var ve daha az basınç koyarak Bazen de alet bile kullanıyorum ve oradaki basıncı gideriyorum. Çünkü yaşlılarımızda tabii ki birçok daha çok hastalık olabilir. Ama yaşlılar çok çok menfaatli görüyorlar bundan ve ve genellikle daha da yani menfaatleri var onlar için.
Anladığım kadarıyla e, kambur insanlarda geldiği zaman düzleşebiliyor, değil mi?
Tabii ki. Kamburluk çoğunlukla ve bu çok son günlerde, son senelerde gördüğüm şey, telefon kullandığımız için, cep telefonu kullandığımız için text yapıyoruz, e-mail yazıyoruz, sosyal medya kullanıyoruz ve boynumuz genellikle bir öne doğru gitmiştir. Dolayısıyla bu torasik dediğimiz veya omuz civarı arkaya doğru çıkmaya başlıyor. İlk yapacağımız şey tespit etmek. Burada kafa ileride mi? Ondan sonra tedavi veriyoruz.
Kayropraktik insanlar Türkçe'de masaj terapisi veya manuel terapi olarak düşünüyor.
Kamburluk geri gidiyor. Eğer
Bize açıklar mısınız kayropraktiği?
Evet, şimdi Türkiye'de yeni başlanmış bir ilim dalı bu Türkiye'de ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde master derecesi olarak eğitim veriyorlar Türkiye'de ve geçen sene iki bin on dokuz senesinde orada bir günlüğüne hocalık yaptım, şeref verdiler bana. Ama maalesef Türkiye'de çok yaygın değil. Aslında Türkiye'nin köklerinden gelen bir tedavi usulü bu. Şerafettin Sabuncuoğlu bin beş yüz senelerinde yaptığı bir hamlelerdir bunlar. Ama chiropractic'in aslı ismi Rumca bir kelimeden geliyor. İki kelime ayrımı. Kiros veya kairo, eller demek. Praktikos da yapmak demek. Demek ki elle uygulanan bir tedavi. Amerika'da bin sekiz yüz seksen beş senesinde icat edilen bir ilim dalı. Ve burada çok yaygın, kendi lisansı var, kendi yüksek derecesi var doktora derecesinde. Ve burada teorisi beyin ve vücut arasındaki teması kurmak. Eğer beyin ve vücut arasında herhangi bir kemik çıktıysa ve bu sinirin üstüne basınç koyarsa, bu sinirin gittiği doku, hücre, sistem iyi işlemeyecek. Çoğu insanlar chiropractic'i ağrılar için kullanırlar ve e, e, diyelim e, boyunda bir e, sinir e, darlığı var, sıkışması var. Kollar, eller uyuşmaya başlar, ağrı olur, zayıflar. Veya da e, bel kemiğinde alt taraflarda eğer bir e, bozukluk varsa, diskte erime varsa bu sinirlere basınç olur ve oradan aşağıki kısım hem bel ağrısı hem de bacak zayıflığı veya bacak ağrısı ve uyuşması olabilir. Yani burada çoğunlukla onun için uygulanıyor ama genel sağlık için çok iyi bir şey. Çünkü bütün vücudu beyinle vücut arasındaki teması gayet net olarak kuruyor.
Yani.
Peki herhangi bir sırt ağrısı olduğu zaman, size geldiği zaman veya herhangi başka bir yerinde ağrı olduğu zaman siz tedavi edebiliyor musunuz?
Tabii ki ilk yapacağımız şey bir muayene. Muayenede nasıl hareket ediyor bu bel kemiği, boyun ve hareket eksikliği varsa orasını tespit ediyoruz. Bazen de röntgen bile çekiyorum. Burada chiropractor'ların çoğunun ofislerinde röntgen var ve görüyoruz kemiklerde bir bozukluk var mı, kireç tutma var mı? Ondan sonra diyelim midede bir ağrı var. Hiç tıbbi doktorlara gitmişler, bir cevap bulamamışlar. Biz de oraya giden sinir hattına bakıyoruz ve o sinir hattını açıyoruz. Ağrı olmasa bile.
Ağrı olmasa bile ağrısız bir şekilde tedavi.
O, olmasa bile.
Peki e, tedavi ederken herhangi bir ağrı çekiyor mu insanlar?
Çoğunlukla değil. Çektikleri ağrıdan başka, diyelim sırt ağrısıyla geliyorsun, o ağrı mevcut olacak vücutta. Ama genellikle ben ellerimi veya chiropractor ellerimi koyduğu zaman bu sinirlerin basıncını gidereceğiz ve çoğu zaman o saniyede, o anda ağrı gidiyor. Ağrı gider, birkaç gün sonra geri gelebilir. Çünkü bu
Yani bir, bir başlar, ondan sonra azaltırız.
bu bozukluk birçok senedir burada olabilir. Onun için defalarca bu oturana kadar yapmak lazım oluyor. Çok uzun bir süre değil ama vücut genellikle kendisi tutmaya...
Veya şu şekilde sorabilirim.
Tamam, tamam.
Hastalar sizi niçin tercih eder diye sorayım başta.
Oldu. Şimdi ben şey, biraz, biraz bir açıklayayım. Burada çalıştığım yer Pennsylvania'nın New Jersey ile olan sınırındayım ve büyük bir Türk toplumu var burada ve canım gibi severim. Senelerdir onlarla çok çok yakınlaştım. Lisan bazen zor geliyor bunu anlatmak ama onlar geldikleri zaman yepyeni hasta olarak kemiklerini kırmamı istiyorlar. Ben de yani kemiklerinizi kırmam derim ama uygulama veririm. Çünkü şey geldikleri zaman bir kırılma olayı var.
Kütletme istiyorlar.
Çünkü kütleme, onun için yakında göstereceğim size onun uygulama, uygulama neye benzediğini ve çok yani ve, ve geldikleri zaman da kır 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 doktor bey derler.
Kemikçi. Tabii.
Yok, kırmayacağım. <laughs> Peki hatırınızı kırarım ama yok, yok. Ama yani o kadar yani çok çok komik ama burada Amerikalı Türk herkesi tedavi veriyorum ama Türkiye'nin bir parçası burada ofisimde ve hasretimi gideriyor ve benim amacım ileride Türkiye'de yani her yani her birkaç ayda bir olsa bile bu sanatı Türk öğrencilerine öğretmek.
Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla bu bilim dalı yok değil mi şu anda? Yoksa yeni yeni başladı.
Yeni yeni başladı ve
Ve Türkiye'ye gidip de eğitim veriyorsunuz bildiğim kadarıyla.
evet, evet, evet. Geçen sene verdim ve gayet zevkle ve öğrenciler çok çok öğrenmek istiyorlar bunu ve ve Türkiye'de yani hatta gönderdiğim buradan Türkiye'ye giden hastalarım var.
Ve chiropractor buluyor, buluyorum. Türkiye'de bunun ismine chiropractisyen diyorlar. Burada chiropractor, Türkiye'de chiropractisyen diyorlar. Evet.
Türkiye'de açıldı yani bu bilim dalı.
Evet. Evet. Muhakkak açıldı ve, ve hastalar menfaatini görüyorlar bunun. Ben de yani kemiklerinizi kırmam derim ama uygulama veririm. Çünkü şey geldikleri zaman bir kırılma olayı var.
Kütletme istiyorlar.
Çünkü kütleme, onun için yakında göstereceğim size onun uygulama, uygulama neye benzediğini ve çok yani ve, ve geldikleri zaman der kır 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 doktor bey derler.
Kemikçi. Tabii.
Yok, kırmayacağım. <laughs> Peki hatırınızı kırarım ama yok yok. Ama yani o kadar yani çok çok komik ama burada Amerikalı Türk herkesi tedavi veriyorum ama Türkiye'nin bir parçası burada ofisimde ve hasretimi gideriyor ve benim amacım ileride Türkiye'de yani her yani her birkaç ayda bir olsa bile bu sanatı Türk öğrencilerine öğretmek.
Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla bu bilim dalı yok değil mi şu anda? Yoksa yeni yeni başladı.
Yeni yeni başladı ve
Ve Türkiye'ye gidip de eğitim veriyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
evet, evet, evet. Geçen sene verdim ve gayet zevkle ve öğrenciler çok çok öğrenmek istiyorlar bunu ve ve Türkiye'de yani hatta gönderdiğim buradan Türkiye'ye giden hastalar var ve chiropractor buluyor, buluyorum. Türkiye'de bunun ismine chiropractisyen diyorlar. Burada chiropractor, Türkiye'de chiropractisyen diyorlar. Evet, evet, evet.
Türkiye'de açıldı yani bu bilim dalı.
Muhakkak açıldı ve ve hastalar menfaatini görüyorlar bunun.
Türkçe anlamı karşılığı yok herhalde. Türkiye'de bu meslek dal grubu da yok sanırım bildiğim kadarıyla. Kayropraktör insanlar Türkçe'de masaj terapisi veya manuel terapi olarak düşünüyor. Bize açıklar mısınız kayropraktörü?
Evet, şimdi Türkiye'de yeni başlanmış bir ilim dalı burada Türkiye'de ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde master derecesi olarak eğitim veriyorlar Türkiye'de ve geçen sene iki bin on dokuz senesinde orada bir günlüğüne hocalık yaptım, şeref verdiler bana. Ama maalesef Türkiye'de çok yaygın değil. Aslında Türkiye'nin köklerinden gelen bir tedavi usulü bu. Şerefettin Sabuncuoğlu bin beş yüz senelerinde yaptığı bir hamlelerdir bunlar. Ama chiropractic'in aslı ismi Rumca bir kelimeden geliyor. İki kelime ayrımı. Kiros veya kairo, eller demek. Praktikos da yapmak demek. Demek ki elle uygulanan bir tedavi. Amerika'da bin sekiz yüz seksen beş senesinde icat edilen bir ilim dalı. Ve burada çok yaygın, kendi lisansı var, kendi yüksek derecesi var doktora derecesinde. Ve burada teorisi beyin ve vücut arasındaki teması kurmak. Eğer beyin ve vücut arasında herhangi bir kemik çıktıysa ve bu sinirin üstüne basınç koyarsa, bu sinirin gittiği doku, hücre, sistem iyi işlemeyecek. Çoğu insanlar chiropractic'i ağrılar için kullanırlar ve e, e, diyelim e, boyunda bir e, sinir e, darlığı var, sıkışması var. Kollar, eller uyuşmaya başlar, ağrı olur, zayıflar. Veya da e, bel kemiğinde alt taraflarda eğer bir e, bozukluk varsa, diskte erime varsa bu sinirlere basınç olur, Ve oradan aşağıki kısım hem bel ağrısı hem de bacak zayıflığı veya bacak ağrısı ve uyuşması olabilir. Yani burada çoğunlukla onun için uygulanıyor ama genel sağlık için çok iyi bir şey. Çünkü bütün vücudu beyinle vücut arasındaki teması gayet net olarak kuruyor. Yani,
Peki herhangi bir sırt ağrısı olduğu zaman, size geldiği zaman veya herhangi başka bir yerinde ağrı olduğu zaman siz tedavi edebiliyor musunuz?
tabii ki ilk yapacağımız şey bir muayene. Muayenede nasıl hareket ediyor bu bel kemiği, boyun ve hareket eksikliği varsa orasını tespit ediyoruz. Bazen de röntgen bile çekiyorum. Burada chiropractor'ın çoğunun ofislerinde röntgen var ve görüyoruz kemiklerde bir bozukluk var mı, kireç tutma var mı? Ondan sonra diyelim midede bir ağrı var. Hiç tıbbi doktorlara gitmişler, bir cevap bulamamışlar. Biz de oraya giden sinir hattına bakıyoruz ve o sinir hattını açıyoruz. Ağrı olmasa bile.
Ağrı olmasa bile ağrısız bir şekilde tedavi.
O, olmasa bile.
Peki e, tedavi ederken herhangi bir ağrı çekiyor mu insanlar?
Çoğunlukla değil. Çektikleri ağrıdan başka, diyelim sırt ağrısıyla geliyorsun, o ağrı mevcut olacak vücutta. Ama genellikle ben ellerimi veya chiropractor ellerimi koyduğu zaman bu sinirlerin basıncını gidereceğiz ve çoğu zaman o saniyede, o anda ağrı gidiyor. Ağrı gider, birkaç gün sonra geri gelebilir. Çünkü bu bu bozukluk birçok senedir burada olabilir. Onun için defalarca bu oturana kadar yapmak lazım oluyor. Çok uzun bir süre değil ama vücut genellikle kendisi tutmaya başlar. O zaman hiç ihtiyaç kalmıyor buna.
Peki minimum kaç seans almaları gerekiyor insanların?
Örnek olarak daha genç bir insan ve basit bir durumla diyelim boyun büküklüğü var. Genellikle büyük bir problem yoksa on iki seans içinde çok rahata kavuşabilir. Ama daha yaşını almış biri, biraz kireç tutmuş, daha uzun vakit sürebilir. Çünkü ne kadar vakit o e, bozukluk varsa vücutta o kadar daha uzun sürecek. Onun için e, vücudu çok e, sağlıklı tutmak lazım. Spor, su, yemek, her şeyimizi yapmamız lazım.
Hepsi önemli diyorsunuz.
Uyku.
Peki yaşlılarda yaş farkına göre değişiyor mu?
Hem uyku.
Yaş, daha çok yaşlı insanlarda uygulanıyor mu bu tedavi?
Tabii ki e, yani benim en e, yaşlı hastam doksan dört yaşında idi. Şimdi e, o çok seneler önceydi. Ama onların da bel kemikleri var. Ama onların durumlarında daha çok diskler erimiştir, daha çok kireçlenme var ve daha az basınç koyarak Bazen de alet bile kullanıyorum ve oradaki basıncı gideriyorum. Çünkü yaşlılarımızda tabii ki birçok daha çok hastalık olabilir. Ama yaşlılar çok çok menfaatli görüyorlar bundan ve ve genellikle daha da yani menfaatleri var onlar için.
Anladığım kadarıyla e, kambur insanlarda geldiği zaman düzleşebiliyor, değil mi?
Tabii ki. Kamburluk çoğunlukla ve bu çok son günlerde, son senelerde gördüğüm şey, telefon kullandığımız için, cep telefonu kullandığımız için text yapıyoruz, e-mail yazıyoruz, sosyal medya kullanıyoruz ve boynumuz genellikle bir öne doğru gitmiştir. Dolayısıyla bu torasik dediğimiz veya omuz civarı arkaya doğru çıkmaya başlıyor. İlk yapacağımız şey tespit etmek. Burada kafa ileride mi? Ondan sonra tedavi veriyoruz. Kamburluk geri gidiyor. Eğer çok kireçlenme yoksa tabii ki onu tedavi verebiliriz. Ama ilk vereceğim tavsiye telefonlarımızı aşağıda kullanmayalım.
Teşekkür ederim. Baş ağrısı yaparız.